Akıcı konuşmak istediğinizde heyecanlanıyor, ortamlarda sohbetlere katılma konusunda tereddüt ediyorsanız, e, ı, ş gibi asalak ses ve kelimelerle konuşuyorsanız, sizi dinleyenlerin konuşmanızdan sıkıldığını unutmayın. Konuşmanızın akıcı bir duruma gelmesini istiyorsanız aşağıdaki pratiklerle kendinizi geliştirebilirsiniz. Akıcı konuşmak için diyafram nefesiyle konuşmak şart. Aksi halde konuşma esnasında nefesiniz yetmeyebilir ve konuşmanız etkili olmaz. Diyafram nefesiyle konuşurken sesinizde iniş çıkış yapabilir, duygu katabilirsiniz. Yine kelime dağarcığınızın yetersizliği akıcı konuşmanızı engeller. Yapılması gereken bol bol kitap okumak ve film, tiyatro oyunları izlemek. Anlamını bilmediğiniz kelimeler duyduğunuzda hemen öğrenin ve günlük hayatınızda kullanmaya başlayın. Kendinize özgü anlatım şekli oluşturun. İyi bildiğiniz bir konuyu veya bildiğiniz hikayeyi, fıkrayı asalak kelime kullanmadan anlatmaya çalışın. Bu işlemi istediğiniz kadar tekrarlayabilir, aile bireylerine toplu bir şekilde anlatmanız, konuşma esnasında doğal olmanız, göz teması kurmanız, jest ve mimiklerinizi kullanmanız akıcı konuşmanız da oldukça önemli yer tutar. Siz akıcı konuşmak için neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.